Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Stumble Guys'ın şu an ikinci bölümündeyiz. Bu arada ücretsiz çarka yeni Puan X karakteri geldi. Yani Anka kuşu karakteri geldi. Barbie güncellemesi harbi hala duruyor. Arkadaşlar, bugün de partide oynayacağız. İkinci oyun. Arkadaşlar, parti kurmayı bilmiyorsanız bence bu videoyu izlemek bir numara olur. Ve Stumble Guys'e yeni girenler. Size sesleniyorum. Arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tamam. İkinciyi de rastgele seçsin. Oluşturuyorum arkadaşlar. Oyna diyelim. Arkadaşlar, şu an rastgele oyuncuları alacak. Yani ben de bilmiyorum kimleri alacağını. O yüzden hadi bakalım hayırlısı. Arkadaşlar, oyunun sesini kıstım çünkü ses olunca kendi sesimi duyamıyorsunuz. Videoda izledim. Umarım kazanırız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar, şu an hepsi farklı insanlar, yani hiçbirini tanımıyorum. Ve bazıları da Stumble botu. Yani bot dediğim Stumble Guys'ın yapımcıların kendi yaptığı insanlar. Yani onların yerine bilgisayar oynuyor arkadaşlar. Yani gerçek insanlar oynamıyor. Ama umarım kazanırız. Birkaç kere Barbie etkinliğinin oyununa da gideceğim. En sonunda yine çark çeviririz. Arkadaşlar, şu an iki tane kişi elenmiş. Umarım biz elenmeyiz. Allah. Geç geç şuradan. Tamam. Arkadaşlar, bir yumrukta iki kişi. Bence bu rekor. Şuradan geçelim. Zıplattı bizi. Allah. Bismillah. Tamam. Arkadaşlar, bu turu çok güzel bir şekilde geçtik. Oy. Arkadaşlar, yorumlarda taktikleri yazmayı unutmayın. Böyle karakter çıkartma taktiklerini. Yani yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Arkadaşlar benim iki arkadaşımın da kanallarının ismi var. Adları Demirhan Gönülal, öbürünün adı da Murat Efe PUBG. Onlara da abone olur ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci turda, pardon üçüncü son turda bu geldi. Cannon Climb. Buraya zıpla. Tamam, Allah taş geliyor. Şuradan kaç. Arkadaşlar galiba birinci olacağız. Ama ne olacağını Allah bilir. Arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar hep taş geliyor. Hayır. Kaç. Koş koş koş. Şurada taktik vardı, olmadı. Neyse. Arkadaşlar oh no. Elendik arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Ayrılalım. Bu arada yeni dondurma karakteri geldi buraya. En son sosis karakterini alınca böyle dondurma karakteri geldi. Bunun görevleri de biraz yani aynı ama bu sosis karakteri 3000'di ama burada 3750'ye çıkartmışlar arkadaşlar. Yani biraz zorlaştırmışlar oyunu. Arkadaşlar bu arada yeni çarklar geldi. Benim 52 elmasım var ve 1969 Barbie jetonum var. Şu an Ken'i açamıyoruz. O 4250 istiyor. Bayağı çok istiyor. Barbie güncellemesinin etkinliğini oynayalım arkadaşlar. İlk turu zaten biliyorsunuz. Geçen videoda göstermiştim. Ama diğer son iki turu bilmiyoruz. Yani Allah biliyor. Şuradan koş. Allah. Yapamadım. Hayır, düştüm. Arkadaşlar suya düşersek eleniyoruz. O yüzden suya düşmemeye çalışacağız. Hayır, koş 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 koş. Aha, vardım. Arkadaşlar şöyle bir yumruk attım. <laughs> Adam düştü. Arkadaşlar adam kendinden düştü. Şöyle bir yumruk atalım. Bir tane daha yumruk attım. Bir tane daha. <laughs> Arkadaşlar şimdi cupcake alacağız. Cupcake'ler yine aynı yerde. Ama battım ya. Adamın yüzünden battım battım. Suya battım. Neyse, sıkıntı da yok. Arkadaşlar hızlı olmamız lazım. Koş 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 koş. Yürü yürü. Ayakların çalışsın. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Umarım güzel bir video olur. Arkadaşlar çok güzel bir yumruk attım. En sonda. Bakalım ikinci tur ne gelecek? Arkadaşlar her yer sosis kaplıyor. Sosis karakteri kaplıyor her yeri. Arkadaşlar boya fırçası olan yer geldi. Şimdi devam ediyoruz. Boyadan kaçalım, boyadan kaçalım. Oh no. Yine kaçamadık. Şimdi koş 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 koş. Abi yine mi? Arkadaşlar galiba bu turu geçemeyeceğiz. Arkadaşlar internet kasıyor. Sorun değil. Düzeldi. Buraya geldik. Boya fırçaları bize vurmaz inşallah. Vurmadan sağ salim geçtik. Şuraya atladık. Burada bizi zıplattı. Ama sıkıntı yok diyecektim. 8 kişi de girmiş. Neyse. Arkadaşlar yanında görevler çıkıyor. Ben buradaki her görevi yaptığım için olmuyor. Arkadaşlar fazla Barbie jetonu toplayamıyorum. Çünkü çok az veriyor. Yani gerçekten az veriyor. Birinci tura kalırsak 5, ikinci tur 20, üçüncü turda 40. Bence çok az. Diğer etkinliklere göre çok az arkadaşlar. Hayalet karakterini seçelim. Şimdi normal oynayalım arkadaşlar. Oy. Oy.
Arkadaşlar olamadık. Heh. Dediğim an olduk. Işınlanıyoruz arkadaşlar. Bakalım ilk tur ne gelecek dedim. Ne gelecek? Ne gelecek? İnşallah güzel bir haritayla başlarız arkadaşlar. Ve Amerikan topu yeri geldi arkadaşlar. Burası kolay. Yani Cannon Climb'la aynı. Sadece Amerikan topları var, o kadar. Üzerine çıktık. Arkadaşlar burayı hiç zorlanmadan kolayca bir şekilde geçtik. Çekiç vurdu. Çekiç vurma. Çekiç. Güzel çekiç. Bak sana yeni bir çekiç aldım. Küçük yavru, küçük çekiçin oldu. Dediğim an beni dışarı fırlattı. Püh. Şuradan yukarı taktik var. Arkadaşlar son 4 kişi. Girer miyiz? Girer miyiz? Hayır, giremedik. Neyse. Sorun değil. Arkadaşlar burayı kazanırsak bize sıradan veya daha iyi verecek. Yani çarkı verecek ama olmuyor işte. Arkadaşlar şurada bir tane yokmuş. Yanlış görmüş. Arkadaşlar burada bir kişiye davet edelim. İsteyenler gelebilir. Gelsinler. Zaten benim arkadaşlar çok ama gelsinler yine de. Tamam. Oldu. Arkadaşlar o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Videoyu daha fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.